Güncel Yorum. Hazırlayan ve sunan Aylin Nazlıaka.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, ben Aylin Nazlıaka. Sizlere bir kez daha Türkiye'den, Ankara'dan sevgilerimi yolluyorum. Ve yine söz meclisten içeri diyerek siyasi gündemi hep beraber yorumlayalım istiyorum. Bu arada hemen aklımdayken söyleyeyim. Siyasi konularla ilgili olarak sormak istedikleriniz, önerileriniz ya da eleştirilerinizi bana gerek sosyal medya hesabım üzerinden gerekse anazliaka@gmail.com adresinden ulaştırabilirsiniz. Facebook adresim Nazlıaka Aylin, Twitter adresim Aylin Nazlıaka, gene Instagram'da Aylin Nazlıaka olarak yer alıyorum. Değerli dinleyiciler, geçtiğimiz hafta sizlerin de çok iyi bildiği gibi Cumhurbaşkanı anayasa değişikliği ile ilgili olan tasarıyı onayladı ve referandum tarihi 16 Nisan olarak kesinleşti. Şimdi artık hazırlıklar başladı. Bir tarafta rektörlerin, imamların, müftülerin, kaymakamların, valilerin canhıraş bir şekilde videolar çekerek evet kampanyası yürüttüğüne şahitlik ederken, diğer tarafta hayır diyenlerin yoğun bir baskı altına alındığını gördüğümüz bir hafta daha geçirdik. Sırf sosyal medya hesabı üzerinden hayır dediğine dair bazı sert yaklaşımlarda bulunan, sert yorumlarda bulunan bazı vatandaşlarımızın gözaltına alındığı bir gerçek. Bunun en son örneğini Kanal D'deki işinden sırf sosyal medya hesabı üzerinden hayır diyeceğini açıkladığı için çıkartılan İrfan Değirmenci'de gördük. İrfan Değirmenci'nin Kanal D'de sabahları yapmış olduğu program çok yoğun bir ilgiyle izleniliyordu. Ancak siyasi görüşünü belli etmiş olması bir gerekçe olarak gözetilerek işine son verildi. Diğer tarafta bazı köşe yazarları canhıraş bir şekilde neden evet dediklerini aynı basın grubu içerisinde duyuruyor olmalarına rağmen onlara dönük herhangi bir işlem yapılmaması bile hayırcıların ne kadar yoğun bir baskı altında olduğunun izdüşümü olsa gerek. Şimdi bu süreçte tabii bir yandan da yoğun bir örgütlenme içindeyiz değerli dinleyiciler. Ev ev, mahalle mahalle örgütleniyoruz. Bunu kimi zaman demokratik kitle örgütleri kanalıyla, kimi zaman siyasi partiler kanalıyla gerçekleştiren ciddi bir kitle var Türkiye'de.
Ve bu örgütlenmede özellikle hayırcıların evetçilere nasıl evet dedirteceğini konuşuyoruz. Onlara sormak gerekiyor. Egemenliğin kayıtsız şartsız milletten alınmasına ve bir tek kişiye verilmesine razı mısınız? Elbette ki doğru yanıt hayır olmalı. Çünkü teklif edilen sistem tek adam rejimi kuracak ve Cumhuriyeti fiilen ortadan kaldıracak. Bir tek kişi hem hükümeti hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hem de yüksek yargıyı, yüksek mahkeme üyelerini belirleyecek. Üstelik bu tek kişi bir de partinin genel başkanı olacak. Diyeceğiz ki onlara ortak akıl tek bir akıldan her zaman üstündür. Gene sormak gerekiyor onlara, denge denetim sisteminin tamamen yok edilmesine razı mısınız? Elbette ki yanıt gene hayır. Yasama, yürütme, yargının tek elde toplanıldığı bir ortamda denge denetim mekanizmasından bahsetmek elbette imkansız. Yürütmenin tek bir kişiye verilmesine razı mısınız? Yanıt hayır tabii ki. Yasama yetkisinin bir tek kişiye verilmesine razı mısınız? Başkan, genel başkanı olduğu partinin tüm milletvekillerini belirleyecek mi? Meclise hükmedecek. Bunun yanıtı da elbette ki hayır. Denetimsiz bir hükümete razı mısınız? Çünkü başkan, başkanın atadığı yardımcıları ve bakanların yargılanabilmesi için 400 gibi neredeyse imkansız sayıdaki milletvekilinin onayı gerekiyor. Bu milletvekili sayısı bulunsa bile başkanı kendi seçtiği Yüce Divan üyeleri yargılayacak. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin 15 üyesinin 12 üyesini başkan atayacak. Geri kalan 3 üye ise meclis çoğunluğuna göre belirlenecek. Bir başka unsur, gensoru önergesi verilemeyecek. Herhangi bir şekilde hesap sorulamayacak. Başkan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi aynı anda ve 5 yıllığına seçilecek ve bir sonraki seçime kadar da halkın söz hakkı olamayacak. Bir başka sormamız gereken soru, bağımsız olması gereken yargının tek bir kişiye bağlanmasına hazır mısınız? Elbette ki bunun yanıtı da hayır. Atatürk'e bile verilmeyen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni feshetme yetkisinin bir tek kişiye verilmesine razı mısınız? Elbette ki hayır. %50.01'in seçtiği başkan, %100'ün seçtiği meclisi herhangi bir gerekçe bile göstermeden feshedebilme yetkisine sahip olacak bu rejim değişikliği hayata geçecek olursa. Terörün artmasına ve ülkenin bölünmesine razı mısınız? Elbette ki hayır. Başkan devletin teşkilat yapısını değiştirebilecek, il, ilçe, bölge kurabilecek veya kapatabilecek. Tek adamın aklı her şeyin üstünde olacak. Böylece çatışma, kutuplaşma ve terör için en uygun zemin oluşacak. Çatışma ve terör hiç şüphesiz bu durumda artacak değerli dinleyiciler. Bütçe yönetimi. Bütçenin tek bir kişiye verilmesine razı mısınız? Elbette ki hayır.
Bir tek kişi 80 milyonun vergilerinden oluşan bütçeyi tek başına ve üstelik de canın istediği gibi kullanabilecek. Ekonomi, piyasa, ücretler, maaşlar hepsi ama hepsi tek adamın keyfine kurban edilecek. Kriz, iflaslar, işsizlik ve yoksullukla birlikte bir çöküş gelecek. O yüzden hepimiz yüksek sesle buna hayır demeliyiz. Bir başka sorulması gereken soru da şu. Dikta yönetimine razı mısınız? Elbette ki hayır. Bir tek kişi olağanüstü hal ilan edebilecek ve bir tek kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne danışmadan çıkaracağı kararnamelerle ülkeyi yönetebilecek. Yine akıllarda tutulması gereken bir başka konu da şu. Tarafsızlığın yok edilmesine razı mısınız? Yanıt gene hayır. Çünkü başkanın partili olması tarafsızlığına engeldir ve hiç şüphesiz bu toplumu kutuplaştıracaktır. Devlet parti devleti olacaktır. Bir süre sonra camiye, kışlaya, adliyeye, okullara, üniversitelere siyaset girecek ve hepsi başkanın partisine göre düzenlenecektir. Kadrolaşmalar başkanın partisine göre yapılacaktır. Vali ve kaymakamın yanı sıra başkanın partisinin il ve ilçe başkanları yerel yönetimde de söz sahibi olacaktır. O zaman yapmamız gereken şey çok net. Hayır diyenleri çoğaltmalıyız. Bu kampanyayı genişletmeliyiz. Daha geniş kitlelere ulaşmalıyız. Peki o halde tek adam rejimine nasıl hayır demeliyiz? Öncelikle buna bir rejim değişikliği olarak yaklaşmalıyız. Herkese yapılan değişikliğin sadece bir anayasa değişikliği olmadığını, aynı zamanda bir rejim değişikliği sürecine girdiğimizi tek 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 anlatmalıyız. Bundan önemlisi kendimiz hayır çıkacağına inanmalıyız. Çünkü inanmadan onları inandıramayız. Onun için buna yürekten inanmalı, benimsemeli ve bu düşüncemizi herkese göstermeli ve hissettirmeliyiz. Cumhuriyetimize partiler üstü bir yaklaşımla sahip çıkmalıyız. Bu nedenle görüştüğümüz kişilerle partiler üzerinden yürüyen bir tartışmaya girmek yerine rejim değişikliğinin neler getireceğini, daha doğrusu neleri götüreceğini çok iyi anlatmalıyız. Bunu mümkün olduğunca sert tartışmalara girmeksizin, karşı tarafı kutuplaştırmadan, ötekileştirmeden, kendimizden uzaklaştırmadan empati yeteneğimizi de kullanarak ikna etmeye çalışmalıyız. Çünkü zaten fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür olan herkes böyle bir rejim değişikliğine hayır diyecektir. Cumhuriyetini, ülkesini seven herkes böyle bir rejim değişikliğine hayır diyecektir.
Karanlık yerine aydınlığı savunan herkes buna hayır diyecektir. Üstünlerin hukuku yerine hukukun üstünlüğünü düşünen herkes buna hayır diyecektir. Toplumda kadının erkekle eşit birey olduğuna inananlar ve sırf şort giydiği için otobüste tekme atılan bir kadına dair mırıldanma yetkisi olabileceğini söyleyenlere karşı dik duracak ve hayır diyecektir. Ve hiç şüphesiz dindar ve kindar gençlik yetiştirmek isteyenlere karşı fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür, kendi ideolojik evrilmesini kendi yaşamsal deneyimleri ve okumuşlukları üzerinden yapan bir gençliğin yetişmesini isteyenler hayır diyecektir. Yani tarafkirlik yaratmak değil istediğim ama biraz da kimlerin hayır diyeceğini daha net tanımlamak gerekiyor diye düşünüyorum. Emperyalizme dur diyen onurlu bir neslin torunlarıyla ülke anahtarını İngilizlere teslim edip kaçanların torunları arasında bir fark olduğunu hatırlatmak gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden bu seçim aslına bakarsanız işte bu kesimler arasında yapılacak olan da bir seçimdir. Bilime, sanata, kültüre düşman olanlarla bilime inananlar, sanatın birleştiriciliğini yaşayanlar ve kültürün bizi nasıl zenginleştirdiğinin farkında olanlar arasındadır. Gene bu oylama egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyenlerle egemenlik kayıtsız şartsız sarayındır diyenler arasındadır. Bu oylama, bu referandum gericiliğe karşı çağdaşlığı, laikliği, kadın erkek eşitliğini savunanlarla buna karşı olanlar arasındadır. Yine bu referandum FETÖ darbesinin yerine saray darbesinin olmasına izin vermeyenlerin hayır diyeceği bir referandum olacaktır. İşte o yüzden karşımızdakilere bunları anlatmalı ve onların da bu sürece sahip çıkmasını sağlamalıyız. Parti propagandası yapmamalı, diğer partileri olabildiğince eleştirmekten kaçınmalıyız. Herkes partisini, genel başkanını sevebilir. Ancak memleketini daha çok sever ve bir tek kişinin tek eline bırakılmaması gerektiğini bilir. Bunu anlatmaya çalışmalıyız. Parti tabanına ve zaten hayır diyecek olanlara yönelik kampanya yapmak yerine evet diyecekleri bulmalı, onlara durumu anlatmaya çalışmalıyız. Özellikle de merkez sağda olan, dini hassasiyetleri çok yüksek olan vatandaşlarla birebir görüşmeli ve kanaat önderleriyle samimi temaslar kurmalıyız.
Tek adam rejiminin bölünme getireceğini tek tek anlatmalıyız. Ayrıca anayasamızın değiştirilemez ilk 4 maddesinin tehdit altında olduğunu da anlatmalıyız. Çünkü bu durumun AKP'lilerce defalarca kez telaffuz edildiğini hepimiz biliyoruz.
Radyo Anatolia.
AKP'nin genel olarak bir taktiği var. Önce bir konuyu gündeme getiriyor, çok yüksek bir refleksle karşılaşırsa geri çekiyor ve uygun zamanı bekleyip sonra verdiği vaadi hayata geçiriyor. Tıpkı 2008 yılında türban meselesinde olduğu gibi. Hatırlayacaksınız, türbanın üniversitelerde serbest bırakılmasının konuşulduğu o günlerde AKP Konya Milletvekili bizim asıl hedefimiz kamuda da türbanın serbest olmasıdır demişti. Bir süre sonra üniversitelerde türban serbestisi hayata geçirildi. Ancak kamuda türbanın laiklik ilkesine aykırı olması nedeniyle ciddi tartışmalara yol açtığı bir dönem yaşandı. Bunun üzerine AKP yönetimi bu Konya milletvekiline Yüksek Disiplin Kurulu kararı gereğince bir uyarı cezası verdi. Aynı zamanda çeşitli vatandaşlar tarafından kendisine davalar açıldı. Fakat ne tuhaftır ki birkaç yıl sonra kamuda da türban serbestisi hayata geçirilmiş oldu. Dolayısıyla AKP genel olarak söylediğini eninde sonunda hayata geçiriyor. Şimdi bu anayasa değişikliği görüşmeleri esnasında da hatırlayacaksınız belki izleyenleriniz. Gerçi izleme fırsatı pek de yaratılmadı maalesef sizlere ama mecliste AKP grubu adına çıkıp konuşma yapan bir milletvekili ilk 4 maddenin değiştirilebileceğini açıkça gündeme getirdi. Baktılar çok yoğun bir tepki var. Özellikle MHP oylarında bir kayıp söz konusu olabilecek oylama esnasında. Bunun üzerine geri çekip bu kişinin şahsi fikridir, bizi bağlamaz dediler. Oysa ki bu kişi şahsı adına söz almamıştı, AKP grubu adına söz almıştı. Neyse, onu bir yana bırakalım. Biz biliyoruz ki bir süre sonra bu gündeme gelecek. Onun için vatandaşlarımıza bunu anlatmaya çalışmalıyız. Bir partinin genel başkanı olan başkanın tarafsız olamayacağını, bunun halkı kutuplaştıracağını onlara açıklamalıyız. Gezi dönemini hatırlarsınız. Ne demişti dönemin başbakanı? %50'yi evde zor tutuyorum demişti. Yani bir nevi tehditte bulunmuştu. İşte %50'nin %50'ye kırdırılmaya çalışıldığı değil, toplumun tüm kesimlerinin kucaklandığı bir cumhurbaşkanına ihtiyacımız var. Böyle bir yönetim modeline ihtiyacımız var. Hiç şüphesiz bu yönetim modeli de daha güçlü bir demokrasi, daha güçlü bir parlamenter sistemden geçiyor.
Seçilen başkan kim olursa olsun ölümlü. Vatandaşlarımıza bunu hatırlatmalıyız. Eğer mevcut Cumhurbaşkanına çok büyük bir hayranlık duyuyorsa, ki duyuyor olabilir, daha sonrasında onun yerine istenmeyen birinin gelebileceğini ve bu kişinin bu sonsuz yetkileri çok yanlış kullanabileceğini aktarmaya çalışmalıyız. Gene onlara referandumun bir genel seçim olmadığını, sonuç hayır çıktığında Cumhurbaşkanı'nın da bu ülkeyi yöneten iktidar partisinin de değişmeyeceğini tek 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 izah etmeliyiz. Çünkü aslında evetçiler açısından değişen bir şey olmayacak. Cumhurbaşkanı bu ülkeyi yönetmeye devam edecek. Hükümet gene olacak. Eğer partizanlık çerçevesi altında bakacak olursak. Yoksa tabii evetçiler açısından da çok şey değişecek. Ancak mevcut iktidar yoluna devam ediyor olacak. Diğer taraftan hayır çıkarsa hem cumhuriyetimizi korumuş olacağız hem de hükümete bir uyarı vermiş olacağız. Gündeme getirmemiz gerektiğini düşündüğüm bir başka konu ise fiili başkanlıkla ilgili değerli dinleyiciler. Biliyorsunuz fiili bir durum var denildi. Cumhurbaşkanı anayasaya uymadığı için anayasa Cumhurbaşkanı'na uydurulmaya çalışıldı. Çalışılıyor daha doğrusu. Ama elbette umuyoruz ki referandum sonuçları buna izin vermeyecek. Dönüp bakalım. Aslında son 2 yıldır fiili bir başkanlık durumu olduğunu bizler de sizler de görüyorsunuz. Mevcut Cumhurbaşkanı istediği gibi başbakanı değiştirebiliyor. Halkın oylarıyla seçilmiş olan Ahmet Davutoğlu'nu görevden alıp onun yerine Binali Yıldırım'ı getirebiliyor. Bin Ali diyor biniyor, in Ali diyecek, inecek. Böyle bir yapı söz konusu. Ancak dönüp baktığımızda bu son 2 yıllık fiili başkanlık sürecinin olduğu dönemde ülkemizin hiçbir sorununun çözülmediğini görüyoruz. Ne ekonomide, ne terörle mücadelede, bırakın iyiye giden bir tabloyu, her geçen gün daha da olumsuz bir tabloyla karşılaşıyoruz. Geçtiğimiz hafta içerisinde gene kaç tane şehit verdik. Bu evlatlarımızı gencecik yaşta toprağa gömdük. Dolayısıyla bu konuda, yani ülke sorunları konusunda fiili başkanlığın hiçbir işe yaramadığını da bizzat görmüş, deneyimlemiş, tecrübe etmiş olduk. Sanıyorum bunları anlattığımızda zaten hiç kimse itiraz etmeyecektir ve evet demeyi düşünenler de hayır deme kararlılığıyla sandığa gidecektir.
Önümüzdeki süreçte iki temel hedefimiz olmalı. Birincisi o sandıklardan hayır çıkmasını sağlamak, böylelikle Cumhuriyetimize sahip çıkmak. İkincisi hayır çıkmasını sağlamak adına evetçileri hayıra dönüştürürken hayır diyecek ama sandığa gitmeyecek olanları da sandıkta oy kullanmaya motive etmek, sandıklara sahip çıkılmasını sağlamak ve o oy pusulalarının güvenli bir şekilde seçim kuruluna ulaştırılmasını temin etmek. Bu noktada bizler üzerimize düşeni elbette yapacağız. Bir yandan motivasyonu düşürmek amacıyla zaten evet çıkacak gibi algı yaratmaya çalışanlara kulağımızı kapayacağız. Anket firmalarının yalan yanlış yayınladığı evetçileri önde gösteren bir takım sonuçlarına itibar etmeyeceğiz. Ve en önemlisi, ya oylar nasıl olsa çalınacak duygusu yaratılarak sandığa gitmeyi düşünüp sandığa gitmekten vazgeçenlere dönük olarak bir çalışma yürüteceğiz. Çünkü elimizde ıslak imzalı tutanaklar olduğu sürece hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde oy sonuçları değiştirilemez, dönüştürülemez. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu'nun web sayfası üzerinden sandık sandık sonuçlara bakabiliyoruz. Ve hiç şüphesiz o ıslak imzalı tutanak da en büyük delildir. O delile rağmen farklı bir sonuç çıkarmaları imkansız. Değerli dinleyiciler, siyaset heyecan işidir, inanmışlık işidir, kararlılık işidir. Ben inanıyorum ki bu heyecanımızı asla kaybetmeden 16 Nisan'a kadar çalıştığımız takdirde Türkiye'nin hak ettiği sonuca, yani ezici bir şekilde hayır çıkmasına hep birlikte tanıklık edeceğiz. Ben bu duygularla hepinizi bir kez daha buradan selamlıyorum ve tekrar ediyorum, bana sosyal medya ya da e-mail adresim üzerinden çok rahatlıkla yorum, eleştiri, öneri yollayabilirsiniz. Bunları da hatta programda sizlerle paylaşmaktan, o sorulara cevap vermekten büyük bir zevk duyacağımı buradan ifade etmek istiyorum. Haftaya yine güncel yorumda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.
Aylin Nazlıaka'nın hazırlayıp sunduğu Güncel Yorum programını dinlediniz.